Bu playoff sistemi bazı takımlar için avantaj yaratmış durumda. New Orleans, Portland e, bu avantajı, Washington bu avantajlı olan takımlardan olarak söz edebileceğimiz takımlar.
Benim şampiyonluk adayımdı. Hala da şanslı olduklarını düşünüyorum. Çünkü Kawhi Leonard ve Paul George gibi çok önemli iki oyuncu var Clippers'da. Yani bunlar maçın gidişatını direkt değiştirebilecek oyuncular.
Yani ben e, bu sekiz maçlık serüvenin bazı takımlar için biraz daha uzun olmasını istiyorum. Her, her şeyden önce duygusal olarak e, Portland tarafındayım bu açıdan baktığımızda.
Nesine T V'den herkese merhaba. N B A özel programıyla karşınızdayız. Yiğit Giray'la birlikte. Yiğit hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, herhalde bir heyecan var herhalde. Ben bayağı şu anda sevinçliyim ve heyecanlıyım. N B A geri dönüyor. Çok uzun bir sürenin ardından geri dönecek. Ee, şöyle bir giriş yapacağım. on iki Mart gecesi, on iki Mart iki bin, e, on iki Mart iki bin yirmi Oklahoma City Thunder Utah Jazz maçı. Ee, tam maç başlayacak. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Takımlar ısınmalarını tamamladılar. Kenara geldiler. İlk beşler belli oldu. Formalarını, e, özür dilerim, eşofmanlarını çıkardılar. Formalarıyla beklerken, e, hakemler artık hava atışı noktasına da gelindi. Hakemler bir anda masaya gittiler. Masada bir beş dakika, on dakika durdular. Hatta seyircilerden işte böyle buğulama falan geldi. Biliyorsun Amerika'daki o seyircilerin, taraftarların tepkisine. Ve bir anda, yani şu anda mesela gözümün önünde direkt, e, Rudy Gobert geldi, işte diğer oyuncular geldi, Oklahoma City Thunder oyuncuları geldi ve direkt soyunma odasının yolunu tuttular. on iki Mart gecesi. Ve hemen ardından maçın ertelendiği duyuruldu. Diğer maçlar da ertelendi. Hatta yarım saat sonra başka bir karşılaşma başlayacaktı. Ee, New Orleans Pelicans'ın maçı başlayacaktı. Yani bir an bir on iki Mart gecesine gittim. Ee, bütün maçlar bir anda ertelendi. Ve, e, üzerinden çok ciddi bir zaman geçti. Biz yazın ortasında artık hani, e, yaz ayı da bitmek üzere N B A sezonunu izleyeceğiz. sekiz normal sezon karşılaşması izleyeceğiz. Daha sonra o her zaman çok keyifli playoff maçları başlayacak. Ee, şimdi sana formatı soracağım ama Doğu Konferansı puan durumu gelsin. Sonrasında Batı Konferansı puan durumuna da bakacağız. Bunlar üzerinden konuşmaya başlayacağız. Ee, şimdi tabii yirmi iki takım Orlando'da, Disney World'de karşı karşıya gelecekler. otuz takım var normalde N B A'de. yirmi iki takım karşı karşıya gelecekler. Ee, normal sezon karşılaşmaları oynayacaklar. sekiz adet normal sezon karşılaşmaları oynayacaklar. Yiğit, sözü sana bırakayım. Bir bizi bilgilendirebilir misin lütfen?
Hatta oynayacakları yerin adını tam söyleyelim. Wide World of Sports Complex'te oynayacaklar karşılaşmaları Orkun. Ee, tabii ki bir tarafta dokuz tane takım var, bir tarafta on üç tane takım var.
Tamam.
Bunun sebebi e, matematiksel olarak da e, bazı takımların elenmiş olması bu saatten sonra ve e, oradaki kalabalığı da biraz azaltmak istemeleri. sekiz tane maç oynayacaklarını hesap edersek e, matematiksel olarak elenmiş oluyorlar. Şimdi e, Doğu Konferansı ile başlarsak orada dokuz tane takım olmasının e, ana sebebi arkadan gelebilecek olan bir tek e, Washington'a sahip olmaları. Arada Orlando ile altı maçlık bir e, galibiyet farkı var. E, formata gelecek olursak da bütün takımlar aslında ne kadar adaletli olduğunu biraz sorgulamak gerekiyor olabilir burada. Çünkü her takımın şu ana kadar oynadığı maçlar aynı değil sayı olarak baktığımızda. Bir tanesi altmış beş maç oynadı, bir tanesi altmış üç maç oynadı, bir tanesi altmış dört maç oynadı şu ana kadar.
Evet.
Ama bütün takımlar playoff'lar başlamadan önce sekiz maç oynamış olacak. En fazla maç oynamış olan takım bu sekiz maç sonunda Dallas oluyor mesela. yetmiş beş tane maç oynamış olacak. Ama bazı takımlar yetmiş iki ile sezonu kapatıyor olacak. Ee, burada sadece hani bu eşitsizlik konusunda belki bundan bahsedebilirsin. Bunun dışında e, yapılabilecek en mantıklı işlerden bir tanesi gibi gözüküyor. Püf nokta. İlk yedi takımı belirledin. İki taraf içinde, iki konferans içerisinde. E, sekizinci takıma e, şu şekilde karar veriliyor. sekiz ile dokuz arasında dört maçtan daha fazla bir galibiyet sayısı varsa oynanacak olan sekiz karşılaşma sonunda sekizinci takım da playoff'a doğrudan gidiyor. Fakat yani bunu takımlar üzerinden örnek verelim. Orlando ile Washington üzerinden örnek verelim Doğu Konferansı'nda. Aralarında dört galibiyetten daha fazla, yani beş galibiyet varsa sekiz maç sonunda Orlando direkt playoff'a gidiyor. Fakat üç galibiyet veya dört galibiyete indiyse bu sistemi aslında beyzbolda uyguluyor Amerikalılar. Ee, kendi aralarında küçük bir playoff yapıyorlar. E, playoff'a katılma e, mücadelesi, el, eliminasyon üzerine. Beyzbol, beyzbolda mesela bu bir maç üzerinden oynanır. Daha avantajlı olanın sahasında oynanır o karşılaşma. Daha fazla galibiyeti olanın. Ama burada saha e, söz konusu değil. Herkes aynı yerde oynayacak. İki maç üzerinden yapıyorlar. Bu sebeple de. Yani iki olan kazanacak. Eğer dört galibiyet ve daha az bir fark varsa sekizinci ve dokuzuncu sıradaki takımlar için söylüyorum.
Hı hı.
Hem Batı Konferansı'nda hem Doğu Konferansı'nda kendi aralarında önden iki tane karşılaşma, minimum iki karşılaşma oynayacaklar ve iki yapan e, playoff'a sekizinci sıra olarak gitmeye hak kazanacak. Yani şu anda Orlando'nun Washington üzerinde olmasının hiçbir ehem-, ehemmiyeti yok. Eğer dört galibiyet ve daha üzeriyle bu sekiz maçı tamam, e, dört galibiyetten daha fazla e, olarak bu sekiz maçı tamamlamazlarsa.
Evet. Ee, şimdi tabii az önce de söyledim. Uzun bir sürenin ardından N B A'de normal sezon aslında başlayacak. sekiz maç, sekiz adet normal sezon maçı oynanacak ve playoff'a geçilecek. Ee, şimdi hepimizin tabii, yani N B A yazarlarının, N B A editörlerinin, e, bir şampiyonluk adayı vardı. N B A severlerin de kendilerine göre tuttukları takım var, şampiyonluk adayları var. Ee, şimdi bu tabii değişkenlik gösterebilir. Çok ciddi bir ara girdi. Ee, benim şahsen şampiyonluk adayım ki bu, bunları programlarda hep konuşurduk. Yani on iki Mart gecesinden önce, e, Los Angeles Clippers benim şampiyonluk adayımdı. Şu anda mesela net bir şampiyonluk adayım yok. Çünkü aradan sonra takımların nasıl döneceği, oyuncuların nasıl döneceği biraz soru işareti. Tabii biz bu arada, e, takımların ve oyuncuların sosyal medya hesaplarından, e, bireysel çalışmalarını gördük. İzledik. Tabii ki oyuncuların, e, tek başlarına hani çalışmaları çok farklı ama takım arkadaşlarıyla birlikte işte o, e, şimdi kondisyon ayrı bir şey, takım halinde çalışmak, o taktikleri çalışmak çok ayrı bir şey. E, zaten sürprizli bir ligdir N B A. Bakalım nasıl sürprizler olacak, hep birlikte bunları izleyeceğiz, göreceğiz. Ki aslında bu oranlara da biraz yansıyor. Şimdi oranlara baktığımda ben normal şartlarda çok fazla görmediğim oranlar gördüm. Yani bana on iki Mart'tan önce, e, şimdi maçları zaten konuşacağız. O oranları benim önüme koysan derim ki bir yanlışlık var. Şöyle örnek vereyim. Lakers Clippers maçında tamam Lakers kazanabilir. Hiçbir itirazım yok. Sonuçta LeBron James'in forma giydiği bir takım. Ama çok ciddi şekilde Lakers favori. Ama ben ne diyorum? Clippers benim şampiyonluk adayım diyorum. Ben Clippers'ın normalde favori olmasını beklerdim. Ee, o yüzden, e, bir takım sürprizler çıkabilir. Dediğim gibi zaten sürprizli bir lig. Sen burada bir takımın, e, bu aradan sonra daha bir fark yaratacağını, e, şampiyonluk bir kere favorini soracağım zaten. Şampiyonluk favorin on iki Mart gecesinden önce hangi takımdı? Şu an hala aynı takım mı? Bunu soracağım. Bir de sürpriz beklediğim bir takım var mı? Yani bu arayı, aranın yaradığı bir takım var mı sence?
Ee, şimdi Clippers Lakers oranlarıyla başlayayım. Daha tam oranlara ben bakmamıştım ama senin e, pas atmanla birlikte neden
Maçları zaten teker teker konuşacağız. Maçları teker teker konuşacağız.
şöyle şöyle bir şey söyleyebilirim şimdi. Bu arada neler olup bittiğini çok iyi bir şekilde bir defa gözlemleyebilmek gerekiyor. Bu oranlarla e, yani bir şey açıklama getirebilmek için. Şu anda Los Angeles Clippers'ta ciddi sakatlıklar var.
E, bunlardan bir tanesi Lou Williams, diğeri Patrick Beverley, diğeri Harrell. Şimdi bu isimleri saydığın zaman Los Angeles Clippers'ın e, iskeletini oluşturan isimlerden bahsediyorsun. E, bu sakatlıklar da işte ya bu isimler dört Ağustos'a kadar yoklar. Yani maç işte baktığın zaman üç dört tane maçı kaçırıyor gibi, üç tane maçı kaçırıyor gibi gözüküyorlar. E, bu şekilde baktığın zaman tabii ki oranlarda e, Los Angeles Lakers'a doğru bir kayma olması gayet normal. E, genel olarak baktığın zaman Lakers'ın performansıyla Milwaukee'nin performansının çok fazla düşeceğini düşünmüyorum. E, öbür takımda ciddi sıkıntılar da var. Diğer takımlarda ciddi sıkıntılar da var. Özellikle mesela biraz önce o playoff'u bence e, bu sekizinci dokuzuncu yarışını Brooklyn ile Washington arasında yaşayabiliriz. Çünkü Brooklyn'de kimse kalmadı. Şimdi zaten sakatlıklar var takım içerisinde. Bir de oynamayanlar var. Şimdi opt-out yapan oyuncular var. Bundan da bahsetmek gerekiyor. Yani e, Covid yüzünden evet, Covid yüzünden e, oynamak istemeyen oyunculara bir açık kapı bıraktılar.
Tabii, tabii, tabii.
Ve bazı oyuncular da işte e, Los Angeles Lakers'ta da Bradley, e, Avery Bradley bunlardan bir tanesi. Bazı bazı oyuncular da e, bu tercihi kullanarak e, Orlando'ya gitmeme kararı aldılar. Şimdi Brooklyn'e baktığın zaman e, bu tercihi kullanan oyuncular arasında çok ciddi isimler var. E, bunlardan bir tanesi Dinwiddie, diğeri DeAndre Jordan. E, zaten e, Kevin Durant sakat, e, Irving sakat. Ha, bu halde baktığın zaman Brooklyn'in Washington'ın altına düşme ihtimali veya yakalanmaya, o, yani beş galibiyet farkı olması gerekiyor ya, bu sistemle o beş galibiyet farkı Brooklyn'in yakalamasına imkan olmadığını düşünüyorum ben Washington karşısında.
Evet.
Zaten altı galibiyet fark var şu anda. Bu yüzden o playoff'u sanki Brooklyn'le Washington arasında yaşayacakmışız gibi gözüküyor. İki maçlık ön playoff'u diyelim. Ee, yaşayacakmışız gibi gözüküyor. Şampiyonluk olarak ben e, Milwaukee ile Lakers arasında e, herhangi bir güç kaybı olduğuna çok fazla inanmıyorum bu iki takımda. E, sanki ikisi artı, ben de sezon başından beri Clippers'ı e, ön plana çıkacağını düşünüyorum. Artı Clippers olarak söyleyebiliriz.
Evet. E, şimdi biz tabii Nesine T V'de yayınlarımıza devam ediyoruz. Bana yayınlarda şöyle sorular geldi. N B A oyuncuları, şimdi seyircisiz oynanacak maçlar, taraftar olmayacak, tek bir salonda oynanacak. Bu durumdan etkilenir mi? Şimdi bir kere şunu söyleyelim. Bir takım etkilense diğer takım için de aynı durum söz konusu. O yüzden birbirini götürüyor bu. Ee, ben şöyle bir şey söyledim. N B A çok farklı bir organizasyon. Yani oyuncular, profesyonel oyuncular çok e, farklı insanlar diyeyim. Ben çok fazla etkileneceklerini düşünmüyorum. Kaldıkları yerden her türlü devam edeceklerdir. Bununla ilgili bir söylemek istediğin bir şey var mı? Yani taraftarın olmaması oyuncuları nasıl etkiler diye sorayım sana.
Şöyle söyleyeyim, hedefi olan e, Clippers, Lakers, Milwaukee Bucks, Toronto Raptors gibi takımları çok fazla etkilemez. Çünkü bütün takımlar genelinde baktığınız zaman e, binlerce kez boş salonlarda antrenman maçı yapıyor bu takımlar. Ama e, işte gerçek bir hedefi olmayan, orayı sadece bir anı olarak kullanacak olan takımlar da var arada. E, bu takımlar için aynı şeyi söylemeyebilir, söyleyemeyebiliriz. E, ciddi anlamda savunma zaaflarının olacağı, e, berbat diyebileceğimiz bir dönemden geçiyor olabilirler.
Ee, maçları, ön sezon maçları, yani ön sezon diyoruz ama tabii çok kısa sürdü bu. Normal şartlarda çok daha farklı olurdu ama e, salondaki maçları izlerken biraz böyle yabancılık çektin mi? Ya da e, böyle hani maçın içine çok giremezsin ya, böyle bir şey yaşadın mı?
Herkes Başakşehir artık. <laughs> Bütün takımlar.
<laughs>
Yani buna Allah'tan futbol daha önce başladı da biraz gözümüz alışmaya başladı. Ee, ama ne olursa olsun tabii ki e, izleyenler için de garip bir durum oluşturacaktır.
Oluştu. Ben özellikle yani ilk maçı izlerken şimdi taraftar yok. İşte salon çok farklı bir salon. Yandan kameralar geçiyor. Ee, yani biraz garipsedim ama sonuçta alışıyorsun tabii ki. Dediğin gibi hani futbol maçlarından da alıştık.
Serbest serbest atışlar çok garip olacak.
Hatta evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani
Ee, ve ve e, yedekler şimdi bench'te oturan oyuncuların oradaki e, tepkileri de biraz garip geldi bana. Şimdi çok fazla oyun içindeler. Şimdi taraftar görmüyorsun. Sanki onlar taraftar gibi bir görüntü söz konusu. Gerçekten ilginç görüntüler aslında bizleri bekliyor. E, keyifli olacağını düşünüyorum. Sanki bir şey söyleyeceksin.
yok yok hayır hayır yani e, ben orada serbest atışlara takık durumdayım. Çünkü taraftarların en güzel görüntü yaptığı noktalardan bir tanesi rakip takım oyuncusu serbest atış kullanırkenki görüntüdür biliyorsun. Şimdi e, kimse üzerinde o serbest atış baskısı olmayacak.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. O arkada pota arkasında bir takım işte e, artık ne diyeyim onlara yani her şey vardı orada yani.
Görüntü örneği vermek istemedim tabii şimdi burada da.
<laughs> Evet, aynen öyle. Ee, ama yine de dediğim gibi yedek oyuncular bench'te e, orada renkli e, bir takım görüntülere imza atıyorlar. Bunun en yakın e, Philadelphia seventy-sixers'ı söyleyebilirim buna yakın olarak. Çünkü e, Philadelphia'lı oyuncular serbest atıştan sonra e, bir anda hepsi birden ayağa kalktılar. Bir alkış yaptılar. Sanki böyle bir opera da gibi. E, alkış yapıp ya da bir tiyatroda gibi alkış yaptılar ve yerlerine oturdular. Yani farklı bir şey yapmadılar ama e, ilginç görüntüler ortaya çıkıyor.
Bence çok iyi bir koreografi falan yapacaklardır bununla ilgili zaten oyuncular. Yani bir taraftan işi renklendirmek gerekiyor. Benchler bu konuda e, bir numaralı silah olacak takımlarda.
Mutlaka mutlaka.
Peki şimdi e, maçlara, maç yorumlarına başlayalım. Cuma gecesi e, ilk karşılaşma, şimdi Cuma gecesi derken şöyle Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece diyeyim, saat bir buçukta New Orleans Pelicans Utah Jazz'i konuk edecek. E, burada tabii oran değişti. Çok az bir değişim oldu. bir elli beşten bir elliye düştü New Orleans e, Pelicans galibiyet oranı. Yani şöyle e, sürekli oranlar değişiyor zaten. Aslında hani oranları biz şu an konuşuyoruz ama bir dakika sonra oran değişebilir. E, bir kere Utah Jazz'de tabii ki Rudy Gobert bana göre maçın önemli adamı. Yani belli bir seviyenin altına düşerse New Orleans Pelicans çok şanslı bir duruma geçer. Ee, ama Rudy Gobert maça damgasını vurursa Utah Jazz maçı kazanabilir diye düşünüyorum. Ee, şimdi sözü sana bırakacağım ama ben ilk tercihimi söyleyeyim hemen. yüz dokuz buçuk sayılık ev sahibi toplam sayı limiti var. Dediğim gibi bir dakika bile, e, bir dakika sonra bile oranlar değişebiliyor. Daha doğrusu handikaplar ve toplam sayı limitleri değişebiliyor. Buna bakmak lazım. Ee, ben New Orleans Pelicans'ın en az yüz on sayı atacağını düşünüyorum. Senin tercihin nedir?
Ee, şimdi alt üste girmek için biraz e, temkinli olmak gerektiğini düşünüyorum açıkçası ben. E, bu tarz çünkü e, takımların nasıl bir e, tepki vereceklerini şu an için çok fazla kestiremiyoruz. Ama e, şunu avantajlı olarak görebiliriz. Bu playoff sistemi bazı takımlar için avantaj yaratmış durumda. New Orleans, Portland e, bu avantajı, Washington bu avantajlı olan takımlardan olarak söz edebileceğimiz takımlar. E, Zion Williamson'ın oynayıp oynamayacağı şu an için net değil New Orleans tarafında. Utah'ta ciddi bir sakatlık yok ama e, bu Covid dönemi başlarken Utah içerisinde, takım içerisinde ciddi problemler vardı. Acaba Gobert'le konuşuyorlar mı şu anda? Yani o buzlar eridi mi? Ona da emin değiliz. Çünkü hakikaten o sıkıntılar hala devam ediyor Utah tarafında.
En önemli iki oyuncu.
Onun haberlerini almaya da, biz de almaya devam ediyoruz. Ben şöyle bir şekilde e, yönlendirebilirim izleyicilerimizi. Benim yapacağım şu anda. E, bu playoff sisteminin avantajlı olduğu takımları takip etmek. Portland, New Orleans, Washington. Bu takımları ben çok daha istekli, çok daha e, hırslı bir şekilde e, bu sekiz maçlık mini sezonu açacaklarını düşünüyorum. E, bu yüzden de New Orleans'ın ben Utah karşısında kazanmasını bekliyorum. Zion Williamson'ı e, parantez içine alarak, yani onun olması tabii ki çok daha e, galibiyete yakın hale getirebilir New Orleans'ı ama olmasa da e, yine de çok daha hızlı başlayan, çok daha dinamik ve New Orleans bir de atletik ve genç bir takım. E, istediğini alabilecek olan taraf olduğunu düşünüyorum açıkçası ben New Orleans'ın bu karşılaşmada.
Ve çok önemli bir karşılaşma, çok güzel bir maç. Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers mücadelesi. Ee, tabii az önce bahsettiğim Los Angeles Clippers'daki eksiklerden benim şampiyonluk adayımdı. Hala da şansı olduklarını düşünüyorum. Çünkü Kawhi Leonard ve Paul George gibi çok önemli iki oyuncu var Clippers'da. Yani bunlar maçın gidişatını direkt değiştirebilecek oyuncular. Benim kafamdaki soru işareti Kawhi Leonard'ın şu son dönemdeki performansı. Eski Kawhi Leonard gibi değil. Tabii bu anlık. Bir anda değişebilir. Eski Kawhi'yi de izleyebiliriz ama e, canlı iddiada bu maçı değerlendirmek sanki daha mantıklı olacak gibi geliyor bana. Ben handikapı yanıma alarak Los Angeles Clippers tarafında yer almayı uygun görüyorum. Çok da rahat böyle üste gidecekmiş bir maç gibi gelmiyor bana. Biraz sert bir karşılaşma izleyebiliriz. Senin tercihin nedir?
E, son cümlene ben de katılıyorum. Bu karşılaşmanın e, bir defa iki tarafın da birbirini tartması açısından da e, iki yüz on altı buçuğun fazla olduğunu düşünüyorum. E, benim de tercihim burada alt olur bu karşılaşma için. Öbür taraftan e, Los Angeles Clippers'taki eksikleri saymıştık. Bu eksikler de alta götürecektir bence karşılaşmayı. E, yani Harrell'ın olmadığını, Lou Williams'ın olmadığını, e, Patrick Beverley'nin bir ihtimal oynayıp oynamayacağı henüz belli değil onun. E, bu özellikle Beverley özelinde de söyleyebiliriz yani e, çok ciddi bir savunmacıdır Clippers adına. Ama ne olursa olsun e, iki tane süper yıldıza bu karşılaşmanın sahip olacaklar. Los Angeles Lakers tarafında da Anthony Davis'in durumu e, net, net olarak gözükmüyor. Şimdi hal böyle olunca kim kazanır demek bayağı bir riskli. Ya bir tarafta Davis'in oynamaması çok ciddi bir soru işareti olur.
Öyle.
Öbür tarafta e, Beverley'nin, Harrell'ın özellikle oynamaması çok ciddi bir soru işareti olabilir. E, bu açıdan sanki iki yüz on altı buçuk alt bu karşılaşma için maç önü tercih açısından en mantıklı sonuç gibi gözüküyor.
Brooklyn Nets Orlando Magic mücadelesi var. Orlando Magic bir yirmi beşlik bir oran söz konusu. Ee, evet Orlando Magic daha iyi bir takım ama ben bir yirmi beşten kuponumu almam bir kere, onu söyleyeyim. Kesinlikle almam. Ee, nispeten keyifsiz bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. Benim tercihim düşük skor olur. Söz sende.
E, alt ve maç sonu iki tercihi burada denenebilir. Ben Orlando'ya bu karşılaşmada sen bir yirmi beş benim de normal şartlarda çok fazla sevmeyeceğim bir orandır. Ama biraz önce konuşmuştuk. Brooklyn apayrı bir takımla bu e, sekiz maçlık mini e, sezonu gerçekleştirecek. Yani bildiğiniz kimse yok neredeyse. Dinwiddie de olmayınca, DeAndre Jordan da olmayınca hakikaten çok ciddi bir problem var takımda.
Evet.
Bir de şu açıdan çok önemli Orlando açısından.
yedinci. sekizinci olmak, yani sekizinci olmanın bir esprisinin kalmadığından bahsetmiştik. Çünkü beş maçlık bir galibiyet farkı açması gerekiyor dokuzuncu takımla arada. Ben Brooklyn'i yenerim arkadaş. Brooklyn'i yendikten sonra Brooklyn'i altıma alırım. O sekizincilik dokuzunculuk için Washington'da uğraşsın. Ben yedideki yerime garantiler playoff'uma giderim. Bir de Orlando'da, yani Florida'da yapılan bir organizasyon, organizasyondan bahsediyoruz. Brooklyn'e yenilirsem zaten oynamayayım devamını. <laughs> Bilmiyorum yani geri kalan yedi maçı oynamasam da olur. Yani alt ve maç sonu iki tercihi benim için mantıklı gözüküyor.
Peki. Washington Wizards Phoenix Suns mücadelesi var. Yani Phoenix Suns'a açılan oranı görünce ben gerçekten dedim ki yani Washington Wizards'lı oyuncuların yerinde olsam çok ciddi bir motivasyonla parkede yer alırım. Bir kere onu söyleyeyim. Yani Phoenix Suns'ın bir yirmi beşlik oranı, hatta bir yirmi, yani düşüyor. bir yirmi, bir yirmi beş e, değişiyor sürekli. E, ben üst tercihine gideceğim. Tempolu ve yüksek skorlu bir karşılaşma izleyebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü iki takımın da savunmasına hiç güvenmiyorum. Söz sende.
Ee, evet, enteresan oranlardan bir tanesiymiş gerçekten bu. Ee, çünkü biraz önce bahsetmiştik. Şimdi işin e, sadece teknik tarafına değil, bu dönemde işin biraz da psikolojik ve mental tarafına bakmak gerekiyor. Ben e, oran kovalarken her zaman biliyorsun yani bir senedir yayın yapıyoruz hani hep mental tarafına çok fazla yüklenirim işin. E, bu karşılaşma da bu açıdan çok uygun bir karşılaşma. Çünkü Washington'ın ciddi anlamda bir playoff şansı varken Phoenix'in playoff'lara kalabilmesi için sekiz maçın altısını falan kazanması gerekiyor. altısı o bile yetmeyebilir yani. yedisini falan kazanması gerekiyor. Çünkü New Orleans ve Portland gerçekleri var önünde. Memphis'in yakalanıp yakalanmayacağı belli değil. Phoenix açısından çok gerçekçi bir hedef yok e, önlerinde. E, Kelly Oubre bu karşılaşmada olmayacak gözüküyor. dört Ağustos'a kadar sakatlığı var. E, tabii Dario, Dario Saric'in oynayıp oynamayacağı belli değil takım içerisinde. Washington'da da Bertans opt-out yaptı. Bertans bu turnuvada olmayacağından bahsetti. Halbuki aslında çok ciddi bir şansları da var ama Bertans'ın ailesel bir e, problemden dolayı e, yani herhangi bir sağlık sorunu kendisinin yakalanmasını istemiyor. E, yeni bir çocuğu olmuş olabilir, tam hatırlamıyorum o kısmı ama aileyle alakalı problem olduğunu biliyorum. E, bu karşılaşmada Washington handikapı olabilecek herhalde en mantıklı e, tercihtir gibi gözüküyor. iki altmış beş oran hani korkuttu beni de bir ama neden bu kadar e, yüksek olduğu konusunda, ama handikap içerisinde kalmalarını bekliyorum.
Peki Portland Trail Blazers Memphis Grizzlies mücadelesi var. Çok zor bir karşılaşma. Yani ben, bana göre çok ortada bir karşılaşma. Ben handikapı yanıma alarak Memphis Grizzlies tarafında yer almayı düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Memphis dersen Batı Konferansı'ndaki playoff heyecanını bitirirsin. <laughs> Şimdi bu açıdan bu açıdan bakarsan.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yani ben e, bu sekiz maçlık serüvenin bazı takımlar için biraz daha uzun olmasını istiyorum. Her, her şeyden önce duygusal olarak e, Portland tarafındayım bu açıdan baktığımızda. Bir de Lillard'ın bir açıklaması vardı. Yani, e, yani playoff'a kalamayacaksak, bu sistemde devam edecekse yapmayalım o zaman. Yani ben gitmiyorum diye bir açıklama yapmıştı. Ve e, çünkü seksen iki maç ayrı, yetmiş iki maç oynamak ayrı. Arada on maçlık bir fark var ve Portland bu on maç sonunda playoff yapabilir. Şimdi işi adaletli bir sisteme çevirmek için işte arada beş maçlık galibiyet farkı mecburiyeti koydular. Bu da Portland'ın elini inanılmaz derecede güçlendirdi. E, New Orleans'la beraber. Memphis'te yenersen potadasın demektir artık. Yani ben e, Memphis'in çok daha atletik ve dinamik bir takım olduğunu kabul ediyorum. Ama e, Morant başta olmak üzere de yeterli ve tecrübe, yeteri kadar tecrübeye sahip olduklarını düşünmüyorum. Hazırlık karşılaşmalarında da kötülerdi bayağı. Oldukça kötülerdi hatta. E, bu açıdan Portland'ın bu karşılaşmayı kazanabileceğini düşünüyorum. Üst mantıklı bir tercih olabilir. Çünkü çok tempolu oynayan takımlar savunma konusunda Portland'ın zaten e, ligin en kötü takımlarından bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Memphis de bu konuda hiç fena değildir. Kötülük <laughs> açısından. Bu yüzden e, iki yüz yirmi iki buçuk üst ve Portland, Portland galibiyetleri burada denenebilir.
Doğru, doğru. Şampiyonluk adaylarından biri Milwaukee Bucks, Boston Celtics mücadelesi. Milwaukee Bucks e, galibiyet oranı bir otuz beş. Çok düşük ama ben Milwaukee'nin hata yapacağını düşünmüyorum. Alt üst konusunda pek girmek, e, girmek bana biraz sıkıntılı geliyor. Çünkü e, özellikle Boston Celtics'in hani nasıl aradan sonra tempolu mu oynayacak, savunmaya mı önem verecek, bunu çok kestiremediğim için Milwaukee Bucks'tan galibiyet bekliyorum. E, biraz hızlanmamız gerekiyor Yiğit. Tercihin nedir?
Tamam. Ee, burada Gordon Hayward'la ilgili bazı haberler çıkıyor da o konuda bir e, temkinli olmak gerekiyor. Milwaukee'nin de ben e, Boston karşısında kazanabileceğini düşünüyorum ama handikaplar sende belirli mi şu anda? Var mı elinde handikaplar şu an?
E, hemen bakayım ama süre, sürekli değişiyor. Yani iki buçuk, dört buçuk, altı buçuk, altı buçuk sayı bir elli.
Yani şöyle, şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Boston'da Tatum yok, e, Jaylen Brown yok, Marcus Smart yok, Gordon Hayward soru işareti, Kemba Walker soru işareti. Yani hal böyle olunca şimdi Milwaukee Boston maçı mı izleyeceğiz yoksa apayrı bir şey mi izleyeceğiz?
Evet, evet.
Yani e, tahminde bulunamıyorsun çünkü bu soru işaretlerinin olması ve olmaması arasında geceyle gündüz kadar fark var. Olmadıklarını varsayarak Milwaukee galibiyeti çok mantıklı ama Yani söyleyebilecek, alt üstüne bile söyleyebilecek bir şey yok şu anda. Çünkü Boston'da kadro yok şu anda.
Peki. Peki. E, şimdi tabii Nesine T V'de yayınlarımız olacak. Nesine nokta com'da özellikle editör yorumlarını okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, sürekli güncellenen haberlerle birlikte bilgiler yazılacak. E, San Antonio Spurs Sacramento Kings mücadelesi. Çok kısa tahminini alayım. Biraz arada kaldım ben bu maçta da.
Ee, yaşlı takımların ritmine girmesinde ben biraz her zaman soru işareti görüyorum. Gerçi San Antonio'da artık o kadar yaşlı sayılmaz ama e, Sacramento'nun kazanabileceğini düşünüyorum ben bu karşılaşmayı. Alt tercihi e, alt üstçüler için daha mantıklı bir tercih olacaktır.
Peki son üç maç sadece senden tercih istiyorum. Çünkü maçların saatleri de daha sonra olduğu için e, biz bunları sürekli yorumlarda yazacağız.
Tamam.
Oyuncuların oynayıp oynamayacağına göre de zaten yorumlarımız etkilenebilir. E, Dallas Mavericks Houston Rockets. Çok güzel bir maç. Tercihini alayım sadece.
Ve kimse Westbrook'a dokunmayacaktır bu maçta. <laughs> Tercihini alayım diyorsun sen. Yani iyileşti gözüküyor ama bilmiyorum oynayacaksa eğer. E, tercihim benim bu karşılaşmada e, iki yüz yirmi altı buçuk üst olur. Dallas galibiyeti.
Denver Nuggets, Miami Heat. Ben Miami'den galibiyet görebileceğimizi düşünüyorum. Sen ne dersin?
E, muhtemeldir. Denver'ın ben de hızlı başlangıç yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bir sistem takımı. E, birkaç maç sendeleyebilirler. Miami galibiyeti gelebilir burada.
Ve son olarak Indiana Pacers, Philadelphia seventy-sixers maçı. Benim tercihim alt olacak. Düşük skorlu bir karşılaşma bekliyorum. Senin tercihin nedir?
Ben de sana uyarım burada. iki yüz on bir buçuk bana da biraz fazla geldi. Alt tercihi ve e, Indiana handikapı benim tercihim olur.
Yiğit Giray, çok teşekkür ediyorum yorumların için. Ee, N B A başlıyor.
Ben teşekkür ederim.
N B A özel programında sizlerle birlikte olduk. Nesine T V'de yayınlarımız devam edecek. Nesine nokta com'da editör yorumlarında kuponlar, yorumlar hepsi yer alacak. Ee, umarım güzel bir N B A sezonu izleriz, ee, ve güzel bir playoff mücadelesi izleriz, mücadeleleri izleriz. Herkese kuponlarına bol şans. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.